Değerli Trabzon Olta Balıkçıları, e, malumunuz üzere e, şu an istavrit dönemi. Gündüz istavrite gidemeyenler için gece ışıklı şamandıra ve takımı hakkında size bilgi vermek istiyorum. İşte işten fırsat bulamayıp gündüz gidemeyenler gece bu sistemi deneyebilir. Ve bu aralar sıkça sorulan bir soru olduğu için buna bir video çekmek istedim. Takımımız şamandıra. Bunu ben havanın durumuna göre on gram, on beş gram kullanabiliyorum. Bu bildiğimiz çinekop şamandıraları. Bu olabilir, bu olabilir. Kanca olarak da sekiz numara, duruma göre yedi, dokuz o aralarda kanca kullanabiliriz. Takımdan şöyle bahsedeyim ben size. Önce ana bedeni yaklaşık e, denizdeki suyun derinliğine göre bir metre civarında, derin sularda aşağı yukarı yüz yirmi santim, yüz otuz santim civarında, daha sığ sularda seksen santim civarında kullanabilirsiniz. Takımım şamandıradan aşağıya en altta ana bedenin en dibine bir kanca. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz numara kullanıyorum ben. Yaklaşık bir on beş santim civarı yukarısına bir tane sıkma kurşun. beş gram, üç gram sizin veya suyun akıntısına göre bunu çifte yapabilirsiniz. Ondan e, tabi bu tek takımda olabilir, tek kanca da olabilir. Ben üçlü kanca kullanıyorum. Kurşunun üstünde e, yaklaşık bir yirmi beş santim yukarısına bir köstek daha bağladım. Gördüğünüz gibi. Ondan bir yirmi beş otuz santim daha yukarısına bir kanca daha bağladım. Çok yakında bağlamıyorum ki e, attığınızda bulaşabilir. Onun için e, köstekler arasında bir otuz otuz beş santimlik bir boşluk bırakıyorum. Çünkü bazen balık e, yüze yakın da olabiliyor. İşte bir, bir buçuk metre aşağıda da olabiliyor. Onun için böyle yapıyorum. E, hemen hemen her alanı da taramış oluyorum. Takımım şöyle gördüğünüz gibi bu boyda bir takım. Biz yıllardır kullanıyoruz bunu aslında.
İstavrit tutmak da ayrı bir zevk. Onun için de gecede gidip deniyoruz ve rızkımızı da alıyoruz. Herkese tavsiye ederim. Kafanızda takılan soru işaretleri olduğu zaman videomuzun altına yorum yaparsanız gerekli aydınlatıcı bilgi veririm. Aslında basit bir sistem. Çoğu arkadaş bunu gece istavritin bu şekilde tutulduğunu bilmediği için yardımcı olmak istedim. Yem olarak boru kurdu veya istavriti küçük küçük kesip e, takıp güzel istavritler alabilirsiniz. Şu an çünkü e, gece paşa istavriti dediğimiz, eh, diğer tabiriyle eşek istavriti dediğimiz istavritleri yakalayabilirsiniz. Herkese rastgele diliyorum. İnşallah bu video e, tüm hobidaşlara yardımcı olmuştur. Sağlıcakla kalın.